Evet arkadaşlar, bugün size sormaya geldim. Arkadaşlar, pazar günü özel bir video çekeceğim. Yani özel bir video çekeceğim. O güzel olacak. Challenge'lı, vloglu video olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, yani özel bir videom olacak. Challenge yapacağız. Bu challenge çok güzel bir challenge yani. Ama iki dakikada bitiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam mı? Yani arkadaşlar, böyle bir şey yani çok saçma. İşte arkadaşlar, maalesef maalesef tabii arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bir like alın. Bir tane bir like alın arkadaşlar. Bir tane. Abone olun. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.